Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, estetik cerrahım bildiğinize göre. Instagram'da benimle ilgili varsayımlarınızı sormuştum. Şimdi onları teker teker okuyacağım. Aslında da hiç göze atmadım diyebilirim. Benim için de sürpriz olacak. O zaman hazırsanız başlayalım. Şöyle hemen en alttan başlıyorum. İlk yazandan son yazana doğru. Bayağı da bir şey gelmiş. Gülümsemeyi yaşam biçimine dönüştürüyorsunuz. Doğru bir varsayım. Annenize çok düşkünsünüz. Doğru. Söylerdim ama yarın bir gün Nişantaşı'na denk gelirsek yazmış bir takipçimiz. Söyleyebilirsin canım, ne olacak yani denk gelsek bile. Aşk demiş bir tane takipçi ama onu tam olarak neyi kastettiğini pek anlayamadım. Hani aşk insanısınız gibi bir şeyse evet doğrudur. Aslında daha çok mantık insanıyım ya. Öyle demek daha doğru olur. Bilemedim, şu anda ikilemde kaldım. Titiz, sakin, duygusal, merhametli, yardımsever ve paylaşımcısınız. Doğru. Evet, merhametliyim, yardımsever, paylaşımcı. Evet, doğru bunlar genel olarak. Bunu geçiyorum. 28 yaşındasınız demiş bir varsayım. 38'im. Teşekkür ediyorum. Bence hocam koku takıntınız var demiş bir takipçi. Evet, şeyleri seviyorum ben. Meyve kokularını severim. Özellikle mumların kokuları. Hayat dolusunuz ve eleştiriye açıksınız. Doğru bir varsayım. Terazi burcusunuz. Yanlış bir varsayım. İkizler burcuyum. Gençleştirme iksirini bulmuş olmam ve fizik kanunlarını ihlal ediyor oluşun demiş bir takipçimiz. Çok teşekkür ediyorum. Yani henüz bulmadım ama <laughs> bulursam paylaşırım. Çok titiz bir kişiliksiniz bence demiş. Doğru. Yakışıklısınız ve bunun farkındasınız. Bu özgüveniniz her zaman pik noktasında tutuyor demiş. Bilemedim ya. Onu çok şey yapamadım. Emin değilim yani hani. Bunu geçelim. Çok samimisiniz demişler. Doğru. Yakışıklı doktor mu olur yahu? Bizim bildiğimiz doktor tanımı ders çalışmaktan çökmüş olandır, saçları dökülmüş olandır demiş bir takipçi. Teşekkür ediyorum. Bir takipçiniz varsayımı dişleriniz lamine demiş. Hayır değil, dişlerim kendi dişim. Herhangi bir işlem yok. Yaklaşık 15 yıldır derin dondurucuda yaşadığınıza inanıyorum. Maksimum 21 demiş. <laughs> Sağ olun. Yine bir 28 var yaşla ilgili. İnsanlara karşı politik bir tavrınız var demiş. Hiç yok. O politik olamıyorum ya. Neyse oyun maalesef. İnsan kitap gibidir. Kapağına bakıp konuşmak olmaz. İçeriğini okumak gerekir. Özetlemek için sizce demiş.
Evet, içeriğini okumak lazım yani herkes için geçerli zaten. Doğru. Asla kaba insanlar hayatınızda olamaz. Doğayı ve hayvanları çok seviyorsunuz. Bakım şart demiş bir takipçimiz. Doğru. Abartılı yaşam ve tavırlar size göre değil. Çok doğru. Güler yüzlü, işini severek yapan naif bir beyefendi olarak görüyorum demişler. Teşekkür ediyorum. <laughs> Hoşgörülü, çok samimi bir yapınız var. Hocam Allah yolunuzu açık etsin demiş. Hemen bir yudum kahve alalım. Teşekkür ediyoruz. Enerjiniz çok güzel. Ofisiniz enerjisi de güzel. Sürekli kendinizi update ediyorsunuz demişler. Doğru. Bence çok iyi birisiniz demişler. Teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en mütevazi plastik cerrahı demiş bir tane takipçi. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Gazi Hastanesi'nden beri tanıyorum. Benim asistanlık yaptığım yer Ankara Üniversitesi'nde. Pardon, Ankara şehrinde Gazi Üniversitesi'nde. Güler yüzlü, başarılı ve ilgili demiş. Bir takipçimiz çok yakışıklısınız demiş. Çok teşekkür ediyorum. Ama varsayım bekliyordum ben sizden. Yani varsayımlar, benimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Pozitif bir enerjiniz var. Lakers taraftarısınız demiş. Hayır, Lakers değil, Miami Heat taraftarıyım. Bu sene çok kötü gidiyorlar. Yani 11. mi neler bilmiyorum ama felaketler. Bilmiyorum ne olacak. Yani üzülüyorum. Bekarsınız, doğru. Cesaretlisiniz. Yeni bir gezegene uçuyor derlerseniz sırt çantam hazır diyebilirsiniz. Asla yanlış. Kesinlikle gitmem. Ay'a da gitmem. Gerek yok yani, dünya çok güzel. Hiç o kadar şeye yani dünyada gidilecek çok yer varken Ay'da ne işim var? Bence küçükken doktor olmak istemiyorsunuz demiş. Küçükken bakkalım olsun istiyordum. Süpermarket de değil, bakkal. O zaman süpermarket de yoktu gerçi. Hani bakkallar vardı. Başarılı ve işine aşık bir insansınız demiş. Çok doğru. Bence siz biraz işkoliksiniz demiş. Değilim. Tıp fakültesini 11. olarak bitirdiniz yazmışlar. Doğru. <laughs> Hocam Insta'ya göre dışa karşı çok mutlu, enerjik, yaşama sevinci olan bir insansınız. Doğru. Çok mutlu bir çocukluk geçirmişsiniz. Gözlerinizin içi gülüyor. Bunun sebebi olsa gerek demiş bir takipçimiz. Doğru. Yaş 30, 38. Her gün biraz daha gençleşiyorsunuz. Benjamin Button filmi Türkiye'de çekilse başrol siz olurdunuz. <laughs> Yani hayır demem yani. Niye? Çok keyifli bir şey olur herhalde bir filmde oynamak diye düşünüyorum. Doktor kimliğinizden önce insan olma önceliğiniz ön plana çıkarıyorsunuz. İlgilisiniz.
Twitter'da yalnızsınız. Bu bir varsayım değil. Evet, Twitter takipçim çok az. Twitter kafam basmıyor Twitter'a. Yani Twitter yani çok vakit harcayamadığım için Twitter'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Instagram'dan da takip ederseniz <laughs> sevinirim. Çok kibarsınız, düzgün konuşuyorsunuz. Söyledikleriniz anlaşılır ve etkili oluyor. Bence sizin en sevdiğiniz dizi Aşk-ı Memnu'ydu. En sevdiğim dizi Aşk-ı Memnu muydu? Seviyordum ya, izliyordum aslında da tam en sevdiğimi bilemedim. Videonun sonunda aklıma gelirse söyleyeyim. Spor giymeyi seviyorsunuz. Severim. Mango mu papaya mı desem mango dersiniz. Doğru. <laughs> Güzelmiş. Romantiksiniz ama duygusal olmayan birisiniz. Dım. Error verdim şimdi, mavi ekran verdim. Bu ne demek ya? Romantiksiniz ama duygusal olmayan birisiniz. Romantik miyim? Evet, romantiyim. Duygusal mıyım? Yani sanırım çok duygusal değilim. Doğru galiba. Yani biraz daha mantık işliyor bende. Ama romantiyim. Doğru bir şey tespit. Doğru bir varsayım. Bravo. 10 numara 5 yıldız demişler. Teşekkür ediyorum. Sanırım bitti. Evet. Sizi doğuran anneye selam olsun diyerekten şeyleri kapatıyorum artık, varsayımları. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sizin de benimle ilgili bu videoda konuşmadığımız varsayımlarınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsine teker teker cevap vereceğim. Doğru ya da yanlış diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalı takip etmediyseniz takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.